Ne haber Zeynep?
İyi, sen?
İyi. Nasıl hastanın durumu?
Vallahi hala araştırıyoruz.
Seminere geliyorsun değil mi?
Geliyorum, geliyorum. Kaçırır mıyım hiç Orhan Hoca'nın konuşmasını?
Orhan Hoca iptal etti, bilmiyor musun?
Aa, yo bilmiyordum.
İki hafta oldu.
Hı.
Ben de gelirsen çıkışta bir şeyler yapalım diyecektim.
Olur, tamam, çok isterim.
Tamam, süper.
Görüşürüz, bay bay. Aylin Hanım.
Murat nerede?
Kantindeydi, kahve alıyordu. Gelir şimdi.
Kolum çok kaşınıyor.
Yani muhtemelen deri irritasyonudur. Ben şimdi kortizonlu bir krem getiririm.
Ama çok kaşınıyor. Gerçekten çok kaşınıyorum.
Tamam, ben şimdi getiriyorum.
Böcek! Böcek! Alın şunu üstümden!
Aylin dur. Aylin ne oluyor? Sakin ol.
Alın! Alın Böcekler var!
Sakin ol. Hemşire!
Görmüyor musunuz? Alın! Alın dedim!
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kolumdan çıkıp üstüme yürüyorlar. Alın ne olur alın! Ya alın şunları! Kolumdan çıkıp üstüme yürüyorlar.
Beş miligram haloperidol. Hemen, hemen, hemen.
Alın şunları! İmdat! Alın!
Aylin sakin ol, sakin ol. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sakin ol. Hadi! Hocam, hastanın durumu kötüleşti. Halüsinasyonlar başladı. Üstünde böceklerin gezindiğini zannetti. Ben de sakinleştirici vermek zorunda kaldım.
Günde on sekiz saat uyuyan birine sakinleştirici mi verdi?
Mecburdum. Yoksa kaşıya kaşıya derisini parçalayacaktı.
Şimdi halüsinasyonlar İVİK'ten sonra başladıysa paraneoplastik sendrom ihtimali ortadan kalkar. Kan kültürü bakterilerin çoğunu eliyor. Seroloji virüsler olamaz diyor. Evet. Saksı zamanı. Hadi. Çalıştıralım saksıları. Başka ne olabilir?
Hasta lüks bir et restoranında çalışıyor. Menüde tavşan eti de var. Tavşan etinden tularemi geçmiş olabilir mi? Et keserken falan bakteri havaya karışmıştır. Oradan da nefes yoluyla vücuda girmiştir. Olamaz mı?
Tavşan. Vay be. Tavşan eti. Tularemi. Olabilir. Afrika uyku hastalığı. Hı? Hastalığın son evresinde parazitlerin neredeyse hepsi beyinde takılırlar. Kanda, bosta görülmeyebilir.
İyi de hocam hasta hiç yurt dışına çıkmamış. Afrika'ya gitmeyen birinde Afrika uyku hastalığı olmaz.
Kocası gittiyse?
Kocası da çıkmamış.
He? Olamaz mı?
İhanet.
Onu nereden çıkardınız hocam?
Afrika uyku hastalığı, çeçe sineğinin ısırmasıyla insanlara bulaşır. Bir keresinde bir makale okumuştum. Portekiz'de galiba. Adamın biri merkezi sinir sistemini etkileyen uyku hastalığına yakalanıyor. Ama Afrika'yla hiçbir alakası yok. Yani bir tek alakası var. O da kız arkadaşının bir dönem Angola'da orduda görev yapması. Ha? Ne diyorsun?
Yok, tüleremi çok daha olası.
Yani ikisi de olabilir. Her iki ihtimalde belirtilere uyuyor. Ama ben oyumu herkes yalan söylerden yana kullanıyorum. İkisinden biri diğerini aldattı, hastalığı ondan kaptı. O yüzden yalan söylüyorlar.
Bu öyle bir çift değil. Birbirlerini çok seviyorlar.
Hadi git sor bakalım kim kimi aldatmış.
Hocam, karısı ölmek üzere olan bir adama gidip onu aldatıp aldatmadığını mı soracağım?
Ne istiyorsan kibarlık et. Sorma. Kadıncağız ölsün. Sen bilirsin. Karar senin. Ben olsam sorardım. Hadi.
Demek tutmuş ha.
Ya.
İnanamıyorum ya.
Bak artık birbirimiz için yaratıldığımıza inanmışsındır.
Aşkım ya. Ben senin hakkını nasıl öderim?
Saçmalama. Bir şey daha var.
Ne oldu?
Doktorlar bu testi yaparken bir şey daha fark etmişler. Hı. Hamileyim ben.
O zaman sen bana böbrek falan veremezsin. <laughs>
Ee, saçmalama şu anda aşkım sen daha önemlisin. Tabii ki vereceğim böbreğimi.
Asıl sen saçmalama. Çocuğumuza dokunmayacaksın değil mi?
Hamza ne diyorsun sen? Mantıklı mı düşünemiyorsun şu an?
Gayet de iyi düşünüyorum. O çocuk yaşayacak.
Senin ölmen pahasına mı?
Gerekirse evet. Bebeğimize dokunmayacaksın.
Ee, bilmiyorum yani.
Bebeğimize dokunmayacaksın, söz ver bana.
Zeynep Hocam.
Ay.
Pardon ya, korkuttun mu?
Ha, yok dalmışım. Uykusuzum falan ya. Ne haber?
İyi işte. Aynı bildiğin gibi. Görüşemiyoruz.
Değil mi? Öyle oldu bu sefer.
Bulabildin mi hastanın nesi olduğunu?
Anladım ya. Of.
Of ne of. Ne oldu? Anlat.
Hoca birinden birinin diğerini aldattığını düşünüyor. Yani bu yolla bulaşırmış hastalık.
Ama sen öyle düşünmüyorsun.
Ya bilmiyorum. Birbirlerini o kadar çok seviyorlar ki.
Zeynep'ciğim evlilik bu. Yani dışarıdan mutlu gözüken ama içi kan ağlayan çok evli çift var. Ama tabii sen daha bekar olduğun için bunun farkında değilsin. Korkma. Her canlı bir gün evliliği tadacaktır. Zeynep ama artık somurtma. Rica ediyorum. Ya da somurt. E ne olacak şimdi? Sen kim kimi aldatıyor gidip soracak mısın?
Evet dedim ya.
Eğer istersen sana yardım edebilirim.
Gerçekten mi?
Yani ben adamla konuşurum, sen de kadınla. Belki böyle senin için daha rahat olur.
Çok sağ ol Emre ya. Tamam olur.
Demek Zeynep Hocam, görevimiz. O zaman yarın ilk iş bunu hallediyoruz, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.